Sevgili arkadaşlar, bu akşam çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Sevgili Nur Yaman arkadaşımız bizlere temsil sistemlerinden bahsedecek. Hayatımızda, iletişimimizde o kadar önemli ki. Şimdi söz Nur Yaman arkadaşımızda.
Ediyorum Aysun'cum. Bu arada sen de hoş geldin aramıza. Ee, benim için de güzel bir sürpriz oldu. Evet, bugünkü konumuz temsil sistemleri ve temsil sistemlerinin bizim hayatımızdaki etkileri. Diyeceksiniz ki anlattıktan sonra, aa bu bundan dolayı mıymış? Ben anlamamışım, yanlış anlamışım diyeceğiniz ne varsa bu yayından sonra özellikle gençleri ve öğretmenleri buraya davet ediyorum. Bu yayından sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Temsil sistemleri dedik. Nedir temsil sistemleri? Ne işe yarar? Nerelerde işimize yarar? İşimize yarar mı yoksa gereksiz bir bilgi mi? Temsil sistemleri bizim algılama ve aktarma sistemimiz aslında. Şimdi hepimiz dış dünyadan bir takım bilgiler alırız. Alırız, alırız, alırız ve bir müddet sonra da o aldıklarımızı aktarmaya başlarız. Atalarımız ne der? İki sus, bir dinle. Derler ki iki kulak, bir ağız vermiş Allah bize. O zaman iki sus, gözlemle, bir söyle. Çünkü söz ağızdan çıktı mı bir kere geri alınamıyor. O yüzden algılamamız çok önemli. Aktardıklarımız da bizim algıladıklarımızın size yansıması. Bu derste ilk altı sene önce karşılaştım. Ve ilk söylediğim şey ne oldu biliyor musunuz? Bütün gençlerin bunu öğrenmesi lazım. Çünkü bu konu onları hayata bir sıfır önde veya üç sıfır önde başlatacak bir konu. İletişimlerini artırmak adına öne geçirecek bir konu. Sonra derinleştikçe dedim ki bunu öğretmenlerin de mutlaka dinlemesi lazım. Hatta bazı projelerde de yer aldım. Eğitim enstitülerindeki gençlere anlatma konusunda. Çünkü gençlerimiz onların elinde ve onlara nasıl davranacaklarını bilmeleri lazım. Tamam, klasik öğretmenlik anlayışı var ama bu benim anlatacaklarım ondan biraz daha farklı. Belki nabza göre şerbet vermek diyebilirsiniz ama öyle.
Şimdi bu iletişim sistemleri diyeyim, temsil sistemleri diyeyim, siz adına her ne derseniz deyin, N L P'de kullanılan yöntemlerden bir tanesi ve çok da önemli bir konu. Buradaki verilere göre karşımızdakiyle iletişimimizi ayarlıyoruz. Şimdi ben bilirsem sizin iletişim sisteminiz ne, temsil sisteminiz ne, ona göre davranırım size. Veya kızmam. İşte ne kadar konuş, ne kadar az konuşuyor veya ne kadar çok konuşuyor ya da ne kadar hızlı konuşuyor diye kızmam. Çünkü bilirim ki o sizin temsil sisteminizle alakalıdır. Biz temsil sistemlerini üçe ayırıyoruz. Görsel, işitsel ve dokunsal sistemler. Görsel sistemlerde her şey görme üzerine kurulu. Görmek, bakmak, her şey bunun üzerine kurulu. Şöyle düşünün, ışık sesten hızlıdır. Doğru mu? Doğru, fizik kanunu. Şimdi bu görsellerin beyninde, gözlerinin önünde film şeridi gibi akar gider düşünceleri. Şimdi o, onu yakalamak için mecburen hızlı konuşur. Çünkü onu yakalayacak. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Görsellerin temsili hızdır. Hız. Konuşmada hız, harekette hız, e, hatta danslarda hız, arabada hız. Bunun yanında gösterişli şeyleri çok sever görseller. Yani dikkat çekmeyi çok severler. Siz bir dokunsala kırmızı bir tişört giydiremezken o sürekli e, farkındalık yaratacak, fark ettirilmesini sağlayacak renkler tercih eder. Ya da hani böyle tatile çıkarken arkasında sıra sıra bavullar olanlar vardır ya, heh, işte onlar da görsellerdir. Neden? Çünkü o görsel üç günlük tatilde üç beş tane bavulla çıkabilir. Düşünür ki işte sabah şunu giyerim, şununla şunu kombin ederim. üç beş tane ayakkabı terlik, üç beş tane çanta. Her kombine ayrı bir e, hazırlık yapar. Şimdi ben de aslında görsel biriyim. Ben de çok şey götürüyordum tatile çıkarken. Ama sonra fark ettim ki dönüşte e, çoğunu kullanmamışım.
O zaman benim gibi görsellere burada küçük de bir tavsiye vereyim. Ne verebilirim mesela? Diyorum ki ben o tatilde renk seçin kendinize. Kombinlerinizi o renk üzerinden yapın. Üç tane ayakkabı değil, beş tane ayakkabı değil, bir ayakkabı bir terlikle halledebilirsiniz. Çünkü hep o renk kombinleri üzerinden gideceğiniz için. Ya da mesela bir görseli başka türlü nasıl anlayabilirsiniz? Şimdi o valizlerini aldı ve tatile geldi. Otel odasına geldi. Bir görselin ilk yapacağı şey ne biliyor musunuz? Pencereyi açıp manzaraya bakmak. Çünkü görsel, görmek istiyor. Görsel bir insana bir araba satmak istiyorsanız işte onun kabriyo olması, kırmızı olması, bir, bir, birkaç saniyede çok yüksek hıza çıkması onu alır götürür. O zaten sizin artık bir şey söylemenize gerek yok. Onu almak isteyecektir. Ya da restoranda. Restoranda ne yapar? İşte ya menüye bakar, inceler, ya mutfağa gider, inceler, öyle seçim yapar. Ama hep görmek üzerine. Kullandığı deyimler görmek üzerine. Gözlerimin önünden film şeridi gibi geçti. Şarkılar bile gözlerin doğuyor gecelerime gibi. Bütün her şey görmek ve bakmak üzerine. Okulda nasıl peki? Hani öğretmen öğretmen diyorum ya, öğretmenlere nasıl faydası olacak bu konunun? Görsellerin sınıf içinde oturma düzenleri bile farklı. Çünkü görseller görülmek istiyor ya, sınıfın önünde oturmak isterler. Ön sıralar görsellerden oluşur. Görülecek. Sözlüğe kalktığında yaşamışsınızdır. Hepimiz yaşadık. Bizim başımıza gelmese arkadaşımızın başına geldi. Sözlüğe kalktığında hoca soru sorar, çocuk tavana bakar. Öğretmen kızar, evladım ne bakıyorsun tavana, tavanda mı yazıyor der. Evet, tavanda <laughs> yazıyor. Çünkü bütün bu temsil sistemlerinin bir referans noktası var. Görsellerin referans noktaları ense. Şimdi düşündüğü zaman, bir şey olduğu zaman elini enseye atar, yukarıya bakar. Sıkıntıya girdiğinde elini ensesine atar. Yukarı bakar, tavanda yazmıyor ama o o şekilde düşünüyor. Mesela öğretmen bunu bilse çocuğa dokunmayacak ya da izin verecek beklemesine.
Veya ona bir şey öğretmek isteyecek. O zaman ne yapacak? Diyecek ki bu sadece öğretmen için değil, iş yeri sahipleri için de, yöneticiler için de geçerli. Ben siz görselseniz sizden bir şey istiyorsam nasıl isteyeceğimi bilmek zorundayım. Derim ki bana sunum yap. Şimdi öğretmen öğrenciye bana sunum yap dediği anda o sunum yaparken öğrenecek zaten konuyu ve anlatırken de arkadaşları da öğrenecek. Görseller, Z kuşağını konuştuk geçen hafta. Z kuşağı da aslında görsel. Onların da hep bir yetişme çabaları var. Hız onlar için çok önemli. Hep hız. Tabii ki şöyle de bir durum var. Bu temsil sistemleri diyorum ama bunlardan bir tanesi baskın. Yoksa aslında hepsi bizde var. Hep aceleleri var ya görsellerin. Hep bir hız dertleri var. O yüzden ne yapıyorlar biliyor musunuz? Şimdi bu koltuğun, sandalyenin ön tarafına oturuyor. Ve eğiliyor. Neden? Bir an önce kalkabilsin diye. Ben de öyle oturuyorum. Hoca anlatırken diyorum ki ay ben görsel miyim acaba? Sonra işitsele geçtik. İşitseli anlatmaya başladı hoca. Onun oturma stilini görünce ben işitsel miyim acaba? Şimdi siz de düşüneceksiniz. Ben görsel miyim, ben işitsel miyim, ben dokunsal mıyım? Bunun sonunda ortaya çıkacak hepsi, hiç merak etmeyin. İşitseller çok iyi dinleyicilerdir. Çok iyi dinlerler ama çok da konuşurlar. Hani beş para ver konuşsun, on para ver sussun şeklinde. Susturamazsınız. Ama o kadar güzel konuşurlar ki şiir gibi tane tane. Spikerler genelde bu gruplardan çıkar mesela. Güzel ve etkileyici konuşurlar. Görselimiz yukarı bakıyordu ya. İşitselimiz de yan taraflara bakıyor. Yani kulak bölgesine bakıyor. Kulak tarafına bakıyor. Bir iş görüşmesindesiniz diyelim. Karşınızdaki kişi işitsel geldi sizinle böyle oturuyor. Ne yaptı? Kulağını size verdi. Ama siz diyorsunuz ki aa ne kadar terbiyesiz. İşte yan döndü oturdu. Halbuki o aslında sadece sizi daha iyi anlamaya çalışıyor, sizi daha iyi duymaya çalışıyor. Bu arada N L P'de bir e, bana göre şehir efsanesi var ki ispatlanmış bu İngiltere'deki çalışmalarda. N L P'ciler der ki kişi düşünürken Ee, işte sağa baktığında hatırlamaya çalışıyordur. Sola baktığında kurgu yapmaya çalışıyordur ya da tam tersini söyler. Oysa böyle bir durum yok. Yani sen sağa baktın, hatırlamaya çalışıyorsun. Yok yalan söylüyorsun. Sola baktın, yalan söyle. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Bu bir şehir efsanesi, artık ispatlandı. Ha evet, ne olabilir? Kişiyi çok iyi gözlemlerseniz, yalan sırasında ne yaptığını, nasıl davrandığını vesaireyi gözlerseniz işinize yarayabilir. Ama sağa baktı, hatırladı, sola baktı, yalan söyledi. Böyle bir e, dünya yok. Evet, işitsellerimizle devam edelim. Genelde müzisyenler bu gruplardan çıkar. Spikerler bu gruplardan çıkar. Onlar için ses çok önemlidir. İşitsel onun kabriyo olmasıyla, e, kırmızı olmasıyla ilgilenmez. İşitsel neyle ilgilenir biliyor musunuz? İşitselin işi ses. Hani şu egzozu patlak arabalar vardır, gümbür gümbür ses çıkartır. Mesela onlar işitseller. Ya da yanınızdan çıstak çıstak son derece açık seslerle, sonuna kadar açık sesle şarkı söylete söylete gider ya, onlar da işitseller. Arabanın sessiz olmasını istiyor. İçeriye ses almamasını istiyor. Bu sese meraklı olan işitseller aslında yüksek sesten rahatsız oluyor. Çünkü kulakları o kadar hassas ki o ses onu rahatsız ediyor. Çok küçük sesleri bile duyuyor, duyabiliyor. Uyku problemleri yaşayabilir sırf bu nedenle. Üst kattan ses geldi, dışarıdan araba geçti, satıcı geçti, o oldu, bu oldu diye. Uyku problemleri bile yaşayabilir çünkü kulakları gerçekten çok hassas. Mesela onlar tatile giderken ne yapar? Ee, otelin tanıtımındaki kullandığı müzik parçası onu etkileyebilir. Sırf oradaki girişteki müziği beğendi diye o oteli seçebilir. Ve işitseller hiçbir zaman yalnız tatil yapmaz. Yanında mutlaka onu dinleyecek birisine ihtiyacı vardır. Yalnız gitse bile orada mutlaka kendini dinleyecek birisini bulur. İşte tatile gitmişsinizdir, tek başına gitmiştir. Bir bakarsınız işitsel denizde bir birisiyle hemen muhabbeti kurmuş, devam ediyor sohbeti. Çünkü muhabbeti de dinletiyor. Ama neydi? İlaçla zehiri ayıran şey dozudur. Hiç susmuyor. <laughs> Çok da vaktiniz yoksa mümkünse selam vermeyin yani.
Bu işitsellere öğretmen olarak ne yapabilirsiniz? Onlara bir şey öğretmek istiyorsanız ona da diyeceksiniz ki, evladım kalk, yarın şu derste bu konuyu arkadaşlarına anlat. Çünkü o işitsel, dinleyerek öğrenir ve anlatarak öğrenir. Onun için o çok önemli. Mesela mesajlarda nasıl anlarsınız? Sesli mesaj atanlar var ya, onlar işitsel. Görüntülü arayanlar görsel. Dokunsalların telefonla işi olmaz. Çünkü onlar konuşmaktan ya da görmekten, sanal görmekten çok yüz yüze görüşmekten ve dokunmaktan haz alır. Dokunmayı ister. Yani herkesin telefondaki davranışları, günlük hayattaki davranışları, alışverişteki davranışları, okuldaki, işteki bütün davranışları temsil sistemleriyle direkt olarak bağlantılıdır. Biraz da o zaman dokunsallara geçelim. Dokunsallar dediğimiz duyu organlarımız, deri özellikle, burun, koku yani dil, tat duygusu, bu konuların ağırlıkta olduğu kişiler dokunsallar. Kinestetik de deniyor bunlara. Onlar daha çok deneyimlemekten hoşlanırlar. Deneylemek isterler. Hatta okul hayatlarında çok tembel olarak gözlenebilirler. Çok tembel olduklarını söyleyebilir öğretmenleri. Çünkü öyle ne dinleyerek ne görerek, onlar sadece dokunarak anlarlar bir şeyi. Ha hasbelkader liseyi bitirmişlerse ve üniversiteyi kazanmışlarsa özellikle bu makine, elektrik, bu gibi beceri gerek-, gerektiren işlerde çok başarılı olurlar. Laboratuvar işlerinde çok başarılı olurlar. Onlar için en önemli şey konfordur. Bir kere her şey konforlu olmalı. Araba, biri kırmızı olsun diyor, kabriyo olsun diyor, hızlı olsun diyor. Öbürü ses sistemi şahane olsun diyor ama içeriye ses almasın diyor. Bunlar da diyor ki rahat olsun. Rahat olsun, güvenli olsun. Güvenlik ve konfor bunlar için çok önemli. Ülkelerde de benzer şeyler var. Mesela daha yukarıdaki ülkeler daha dokunsal yapıya sahiplerdir. Akdeniz ırkı aşağıya doğru indikçe, güneye doğru indikçe biraz daha farklılaşır. Hatta araçları bile farklılaşır. Mesela kuzeydeki ne var? İsveç değil mi? Volvo. Belki de dünyanın en sağlam, en güvenli arabalarından bir tanesi Volvo. İşte kuzeyin yaptığı bir şey. Çünkü kuzey dayanıklı olsun diyor. Daha dokunsal onlar çünkü.
Ama güneye iniyorsunuz, bir bakıyorsunuz işte İtalya Fiat, Fransa Renault. E bunlar da görseller. Aman işte gösterişli olsun. Yenisini değiştirir kısa bir süre sonra. İnanın bunlar bile çok farklı. Mesela Almanya değil mi? Mercedes, işte Volkswagen, B M W bunlar daha güvenliğe odaklı yerler. İşte dokunsallarda aman diyor, rahat olsun, güvenli olsun. Benim için önemli olan o. Eski yeni fark etmez. Üstüne ne giydiği hiç önemli değil. Sadece rahat olsun yeter. İşte bir siyah tişört giyer, altına eşofmanı çeker. Bitti. Onun için giyinmekle ilgili hiçbir sorunu yok. Ha, o tatile gitmek istemez. Aman işte sabahın köründe kalkacaksın, gideceksin, bilmem kaç saat yol yapacaksın, öyledir, böyledir. Yüz tane bahane sayar gitmemek için ama hasbelkader gitmişse bu sefer onu şezlongundan alamazsınız. Bütün gün oturur şezlongda kitabını okur. Ha, denize de bazen girer. Girmesi de zaten olaydır. Burayı çok iyi biliyorum çünkü ben tam bir dokunsalım bu anlamda. <laughs> Olaydır. E, iki saatte girer işte. Orada su alır, ay soğuk, vay soğuk vesaire diye. Ama artık bunu da aştım. Şimdi görselliğimle mücadele ettim. Dokunsallığımla da mücadele ettim. Önce giriyorum, duşun altına ıslanıyorum. Ondan sonra denize giriyorum. Kimseye de rezil olmuyorum <laughs> böylece. Hatta mümkünse de iskelesi olan yerleri tercih ediyorum. Ee, yani görseller, işitseller ve dokunsallar hayatımızın bir parçası. Görseller ne kadar hızlıysa iş şeyler, dokunsallar da o kadar yavaş. Ee, mesela görsellere örnek olarak politikacılardan Turgut Özal'ı verebilirim. Mehmet Ali Birand'ı verebilirim gazetecilerden. Fatih Altaylı'yı verebilirim. Dokunsallara kimi vereceğim biliyor musunuz? Mesut Bey. <laughs> Mesut Yılmaz. Hani böyle ağzından cımbızla kelime çekersiniz ya. Mesut Yılmaz tam bir dokunsal. Öyle kaplumbağadan hallicedir hareketleri. Ee, daha yavaşlardır. Hayatlarının amacı işte konforlu olsun, rahat olsun, güvenli olsun, yavaş olsun. Kimin acelesi var ki modundadır dokunsallar. Hepsinin ayrı ayrı birbirine üstünlüğü var. Ee, peki birinin görsel mi, işitsel mi, dokunsal mı olduğunu nasıl anlarız diyecek olursak, ona bir soru sorduğunuzda Ama hatırlamasını istediğiniz bir soru sorduğunuzda ya da geleceğe dair hissettikleriyle ilgili bir soru sorduğunuzda tavana mı bakıyor? Yan tarafa mı bakıyor? Aşağıya mı bakıyor? İlk anda nereye bakarak düşünüyorsa, sağ sol önemli değil. O temsil sisteminin temsilcisidir. Ne dedim? Ensedir dedim görsellerin referans noktası. Dokunsallarınki de alındır. Görseller ne kadar ucuna oturuyorsa ve işitseller de yan oturuyorsa, dokunsallar nasıl oturuyor biliyor musunuz? Koltuğa gömülüyor, yayılıyor, yayılıyor. Çünkü böyle yayılarak oturduğunda alnı yeri görüyor. Referans noktası burası ya. Nasıl tavana bakıyorsa görsel, bu da yere bakıyor, yeri görmek zorunda. Sizi orada bütün olarak görmek zorunda. Yani aslında onun yayılarak oturmasının saygısızlıkla hiçbir ilgisi yok. Bunlar hangi mesleklerde başarılı olurlar? Azıcık bahsettim. Dokunmayla ilgili tüm mesleklerde başarılı olurlar. İşte kimya, laboratuvar, biyoloji, laboratuvara olan her şeyde başarılı olurlar. Aşçılık, e, sadece tat, e, el becerisi değil, tat ve başka beceriler de gerekiyor ya hani, aşçılık gibi becerilerde de çok başarılı olabilirler. Bunlar tatile geldiklerinde, otele girdiklerinde ilk baktıkları şey görsel cam açıp manzaraya bakıyordu. İşitsel yine camı açıyor, ses dinliyor. İşte kuş sesi mi var, deniz sesi mi var, dere sesi mi var, ne sesi var onu dinliyor. Dokunsal ne yapıyor biliyor musunuz? Gidiyor yatağa bakıyor. Yumuşak mı, rahat mı? E zaten büyük ihtimal yastığını falan da taşımıştır o. O bir sırt çantasıyla çıkar dolaşır. E, görsel gibi üç beş tane çanta taşımaz yanında. Küçücük bir sırt çantasında her şeyi vardır. Zaten çok da bir şeye ihtiyacı yok. Bir tişört, bir eşofman, bir de iç çamaşır yeter onun için. İşte bir de teknolojik aletleri tabii ki. Böyle görsellerimiz, işitsellerimiz ve dokunsallarımız. Sınıf içinde görseller için ön sırada oturuyor dedim. İşitseller orta sırada oturuyor.
<laughs> Ama dokunsallar en arkada oturuyor. Bir zamanlar bir reklam vardı, diyordu ya servisin en güzel yeri arka tarafı diye. Dokunsallar için de sınıfın en güzel yanı arka tarafı. Çünkü orası daha rahattır mümkünse e, işte yazsa pencere tarafıdır, kışsa pencereden uzak olsun çünkü üşümek de istemez. E, konforuna düşkündür. Böyle hayatımıza alabileceğimiz çok güzel bir konuyla sizlerle beraberdik. Toparlayacak olursak eğer, temsil sistemleri bizim aktarma sistemlerimiz aslında. Hem algılama hem aktarma sistemlerimizdir. Neyi ne kadar algılıyorsak o kadar aktarırız. Bu bizim hayatımıza çok büyük konfor getirir. Çünkü sizinle iletişim kurabilmek için ben sizin temsil dilinizi bilmek zorundayım. Ben bir satış yapıyorsam, sizi ikna etme durumum varsa sizin temsil dilinizi bilmek zorundayım. Sizinle benzeşmek zorundayım. Aksi halde siz yavaş yavaş konuşurken ben çıldırabilirim bir görsel olarak. Ama o zaman ben de tempomu düşürürüm. Sizinle aynı frekansa gelmeye çalışırım. Bu nedenle okulda, işte, sokakta, her yerde temsil sistemleri bizimle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.